Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkından en güzel paylaşımlarla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonuna basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Yemin dizisinin en güzel çifti, sevilen oyuncumuz, başrol oyuncusu Emir karakterine hayat veren Gökberk Demirci ve güzeller güzeli sevgilisi Özge Yağız'la olan aşk dolu güzel paylaşımlarımızı sizler için sunuyoruz. Buyurun izleyebilirsiniz. İyi seyirler.